Ve stres çalışanları hem bedenen hem de ruhen olumsuz etkiliyor. Bu durum patlayan kafa sendromu adı verilen bir rahatsızlığa sebep olabiliyor. Bakın bu sendrom nasıl belirti veriyor.
Başını yastığa koyduğu anda hayatı kabusa dönüyordu. Neler olduğunu anlayamadan uykusuz geceler geçirdi.
Tam uykuya daldığınız anda veya dalmaya yakınken çok büyük bir bomba patlaması olarak yaşıyorsunuz bunu ve onun o beyaz ışını, flashlight'ını da görüyorsunuz açıkçası. Tam uykuya gidecekken hiçbir şekilde uykunuz kalmıyor. Genelde sırt üstü yatarken oluyor.
Oğuz Bey 4 yıl öncesine kadar bir şirkette satış ve pazarlama uzmanı olarak görev yapıyordu. Ancak yoğun iş stresi nedeniyle uyku düzeni tamamen bozuldu. Tedavi olmak için gittiği psikolog teşhisi koydu. Sen de patlayan kafa sendromu var dedi.
Saha satış ve pazarlama mesleğiyle meşguldüm uzun yıllar boyunca. Orada tabii aylık olarak, hatta haftalık olarak, hatta günlük olarak hedefleriniz var. O hedefler dahilinde ister istemez bu stresi yaşıyorsunuz.
Peki nedir bu patlayan kafa sendromu?
Bu bir parasomnidir, yani bir uyku bozukluğudur aslında. Nöropsikiyatrik bir bozukluktur. Bu bozukluğun mağdurları genellikle uykuya dalarken ya da uykudan uyanırken kafalarında bir patlama sesi ya da zillerin çarpışması sesi gibi sesler duyarlar.
Uyku kaliteniz kalmıyor. Uyku kaliteniz kalmadığı için birçok noktada fokusunuz dağılıyor. Daha böyle mutsuz bir adam oluyorsunuz. Daha gergin oluyorsunuz. Daha depresif bir ruh haliniz oluyor.
Hem işlerinizi yapamamaya başlayabilirsiniz hem de uyuyamadığınız için daha fazla sıkıntı yaşarsınız ve kaygınız daha fazla artar ve psikiyatrik bozuklukları daha fazla deneyimlersiniz.
Uzmanlar bu sorunu yaşayanların mutlaka destek almasını öneriyor.
Şimdi elhamdülillah gayet iyiyim. Hiçbir sıkıntım yok. Çok şükür. Yaşıyoruz, gidiyoruz.
İşi değiştirdim diyorsunuz. Rahata erdim.
Aynen öyle, aynen öyle oldu. Şu anda çok daha rahatım.